30 Mart Salı günün gelişmelerinden derlenenler şöyle. Deutsche Welle Türkçe'ye konuşan Alamos Gold'un müdürü Ahmet Şentürk'e ekoloji aktivistlerinden cevap gecikmedi. Kaz Dağları Ekoloji Platformu yaptığı açıklama ile şunları ifade etti. Şirket yetkilisi Kirazlı'nın Kaz Dağları olmadığını iddia ediyor. Bilim insanları Kaz Dağları'nın Kirazlı'yı da içine alan dağlar silsilesi ve bütüncül bir ekosistem olduğunu belirtiyor. Şirket yetkilisi işlemler aşamasında siyanür kullanacaklarını ancak bunun tehlikeli olmadığını çünkü içilmeyeceğini söylüyor. Kirazlı projesinde 18.900 ton siyanür kullanılması öngörülüyor. Bu kadar siyanür nereye gidecek? Şirketi uyarıyoruz ve sesleniyoruz. Yalan söylemekten, kamuoyunu yanıltmaktan ve Kaz Dağları'nı yok etme ısrarından vazgeçin. Yoksa şimdiye kadar gördüğünüzden çok daha büyük bir direnişle karşılaşacaksınız. Urfa'nın Suruç ilçesinde AKP'li vekil Halil İbrahim Yıldız'ın koruma ve yakınlarının saldırısında iki oğlunu ve eşini kaybeden Emine Şen Yaşar ve oğlu Ferit Şen Yaşar gözaltına alındı. Urfa Adliyesi önünde 22 gündür adalet talep eden ve bunun için oturma eylemi düzenleyen Emine Şen Yaşar ve oğlu polislerce gerekçe gösterilmeden gözaltına alındı, zor kullanılarak gözaltına alındı. İfade işlemlerinin ardından serbest bırakıldığı öğrenildi. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli Partisi'nin grup toplantısında konuştu. MHP'nin kadına yönelik şiddete karşı koşulsuz, şartsız mücadele ettiğini savundu Bahçeli. Konuşmasını İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmekle iktidarın doğru yaptığını savunan bir konuşmayla devam etti. Bahçeli kadınlara ağır ithamda bulundu. Sözleşmeyi savunanların eylemlerini istismar kampanyası olarak nitelendirdi. Türk Tabipler Birliği Genel Sekreteri Profesör Doktor Vedat Bulut yeni bir mecrada Kemal Avcı'ya pandemide gelinen süreci ve alınması gereken önlemleri anlattı. Vedat Bulut, Covid-19 virüsünün yarattığı bu pandeminin önce olduğunu, iklim krizi ve ekolojik yıkımla birlikte daha çok pandemi göreceğimizi açıkladı. Kayyum Rektör Melih Bulu'nun istifasını isteyen Boğaziçi'li akademisyenler bugün bir kez daha rektörlük binasına sırtlarını dönerek eylemlerini devam ettiler, protestolarını sürdürüyorlar. Öte yandan kayyum rektör Bulu'nun ise Beşiktaş Etiler'deki Boğaziçi Üniversitesi uçak savar lojmanlarının yıkılması konusunda Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile mutabakata vardığı öğrenildi. Karara ilişkin açıklama yaptı Boğaziçi'li akademisyenler. Şöyle söylediler, akademisyenlere sormadan böyle tepeden inme, işlere kalkışmanın yeni fakülteler açmaktan bir farkı yok diyerek tepki gösterdiler. Yarın yeniden karşınızda olacağız. İyi günler.